Atilla Bey, akaryakıt hakkında herkesin en çok merak ettiği soruları size soruyorum.
Peki hazır ürünler de önümdeyken tek tek sor cevaplayalım.
Son günlerde köpüklü köpüksüz mevzusu var. İşte benzin köpüklü olursa fazla para veriyorsunuz, az performans alıyorsunuz gibi.
Hı hı.
Bunu bir açıklığa kavuşturalım mı?
Tabii yani bu kahvenin köpüğü gibi oldu. Yani köpüklü kahve bulursan iç. Ama şu anda yakıttaki o senin söylediğin büyük ihtimalle şundan kaynaklanıyordur. Her bir e, akaryakıt pompasının işte dakikada verdiği bir litre miktarı var. Bunun için de dikkat ettiysen eğer akaryakıt istasyonlarına gittiğinde tabancalara lütfen bak. Üzerlerinde bir kademe vardır. Eğer bunu son kademede pompacı arkadaşımız ya da ön saha elemanı son kademede çalıştırıyorsa, yani çok yüksek miktarda yakıtı bir anda depoya aktarıyorsa köpüklenme dediğin konu depo içerisinde olur. Ama bu eksik veya fazla verdiği anlamına gelmez. Çünkü bizim akaryakıt pompaları sonuçta hacim ölçer cihazlar. Yani çıkan miktara bakar. Senin köpüklenme dediğin orada hızlı yakıt ikmali yapıldığı için depo içerisindeki de köpüklenme tabirini <laughs> kullandığım için söylüyorum. Orada oluşan bir olaydır ama bu eksik ve fazla verme ya da ürün kalitesizliğini göstermez tabii.
Yani vatandaş gidip pompacıyı boşuna darlamasın, değil mi?
Buna ön saha satış elemanı diyelim. Evet, aynen öyle, darlamasın. Eğer orada aldığı yakıtla ilgili bir kaygı duyuyorsa, daha önceki yayınlarımda da söylemiştim. Bizim hacim ölçer dediğimiz e, orada bazı ekipmanlar var. Yani on litre, yüz litre aldığından emin değilse birkaç tane kontrol mekanizması var. Bir, sistem otomasyona bağlı olduğu için aldığı alım miktarını otomasyondan görmek istediğini beyan edebilir ve görebilir. Yok, gene emin olamadıysa bu ölçü kapları dediğimiz aldığı alım miktarını gösteren bizim kaplarımız var. O her istasyonda genelde bulunur. Oradan böyle bir test yapılmasını isteyebilir. Gene tatmin olmadı. Akaryakıt istasyonu çok düzenli olarak Sanayi ve Ticaret Bakanlığı tarafından ölçü ayarlardan gelip kontrol edilir, zabıt tutulur. En son hangi tarihte kontrol edildiğini talep edilir ya da bir şikayeti varsa ilgili kuruma bu şikayetini iletebilir.
Bence biz benzini alıp geçelim, hiç bunlarla uğraşmayalım Atilla Bey ya.
Başına ne zaman ne geleceği belli olmaz. Bence bilinçli olup bu konularda nereye, ne şekilde müracaat edebilmek değerli. Bence bu yayınların da önemi o. Sorduğun soru da kıymetli. Bence herkesin de bilmesi gerekli. Dediğim gibi bu konuda şüphesi olan herkes başta ilgili alım yaptığı yer cevap alamıyorsa ilgili kuruma müracaat ederek sorduğu sorunun cevabını alabilir.